Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Tamam, teslim alalım. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve enkihul eyyâme minkum ve salihine min ibadikum ve imâikum in yekûnû fukarâ'e yuğnihimullahu min fadlih. Vallahu vasi'un alim. Allahümme ec'ale hâzel akde meymuna mübareke ve ec'al beynehuma ülfeten ve muhabbeten ve garara. Ve la tec'al beynehuma nefreten ve firara. Allahümme elif kema ellefte beyne Adem ve Havva ve kema ellefte beyne Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve Hatice el Kübra radıyallahu anhuma. Allahümme a'ti lehuma veleden salihan ve rızkan ve umran tavila. Allahümme Rabbena heb lena min ledünke ezvacina kurrete a'yunin ve cealna lil muttaqine imama. Ey bizleri yoktan var eden, varlığıyla haberdar eden, yaratan, yaşatan, sayamayacağımız kadar nimetlerle donatan Yüce Rabbimiz. Bugün şu güzel mekanda Şaban ve Ebru kardeşimizin düğün merasimi için toplanmış bulunuyoruz. Bu merasimimizi dergah-ı izzetinde kabul ve makbul eyle. Bu kardeşlerimize ilk Peygamber Hazreti Adem Aleyhisselam ve Hatice annemizin ve yine ümmeti olmakla şeref duyduğumuz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin, Hatice annemizin ülfetlerini, muhabbetlerini, saygılarını, sadakatlerini kendilerine nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım kuracakları yuvalarını her türlü belalardan, musibetlerden, şeytanın şerrinden, şeytanlaşmış insanların şerrinden muhafaza eyle ya Rabbi. Kendilerini bir ömür boyu bir yastıkta hayat sürmeyi nasip eyle ya Rabbi. Kuracağı yuvalarına bolluk, düzenlik nasip eyle. Her türlü fitneden, fesattan muhafaza eyle. Kendilerine, vatanına, milletine, ailesine faydalı salih ve saliha evlatlar nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım bu ailelere bu düğün merasimini başlamayı nasip ettiğin gibi en güzel bir şekilde, kazasız belasız bir şekilde de sonlandırmayı nasip eyle ya Rabbi. Amin. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena ğfir li ve li valideyye ve lil müminine yevme yegumul hisab. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ve selametun alel ecmain. Tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.
Allah kabul etsin. Sonra hocam, güneşini çevirdim, kusura bakma.
Tamam, tamam.